Ben gidiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda PUBG oynuyoruz. En son bir ay önce oynamıştık galiba. Bayağıdır da video çekmiyordum.
Bakayım mı?
Neye?
Kaç ay sonra çektim?
Kaç ay sonra çektiğimi?
Ya.
Hadi hadi. Bak be PUBG. Ege Çelik yaz çıkar. Bu arada Onur da abone. Onur dil çıkartıyor da. Gerçek abone.
Bakalım. Bakalım.
Arkadaşlar bir de direkt ölüyormuşuz.
Ve 5 dakika sonra ölüyor.
Bir de bakışların hoşuma gider. Arkadaşlar bu arada Enes Batur'un yeni şarkısı. Biliyorum.
2 ay olacak.
Kafamızı yoruyor.
3 gün sonra 2 ay olacak.
Bakın. Bakın. Bir ay önce arkadaşlar.
En eski videom da bir ay önce.
Evet.
Yani bu
Ama her gün çekmedim. Bir günde çekmedim onları. Bir gün geçti çektim.
o zaman 3 hafta, 3-5 hafta falan sonra.
Arkadaşlar aşağı inince hemen geliyorum. Evet arkadaşlar indik sonunda. Aa bak yeni özellik gelmiş arkadaşlar.
Ben bir videonu izleyeceğim merak etme.
Lan oğlum webcam'imi açsana. Oğlum webcam aç. Mal mı acaba?
Video internet yok.
Ha açtı. <laughs> Evet arkadaşlar kapatıyorum webcam'i. Bir dakika kapatacağım. Onur da arkadaşlar benim videomu izliyor.
Evet.
Onur like at.
Kesinlikle Driving Simulator'dan izlemiyorum.
Arkadaşlar bu arada linkini koyacağım o videonun da alta. Açıklamaya koyacağım onun linkini. O videonun da. Onu da izleyin. Gidip yani. Onu da Onur'la çektik.
Vay vay vay, benim arabaya bak vay.
Onu da Onur'la çektik. Başka Roblox oynayan yok şimdi çünkü. Aha biri bana sıkıyor. Sıkıyor lan. Orada mısın? Çık lan ortaya. Arkadaşlar aha bir yerden sıkıyor. Yanında. Aha. Oo öl öl. Öl bakalım. Gel. Gel kardeş. Öleceksin öleceksin. Şimdi hangi videomu izliyorsun Onur? Tüm videoların linkini koyacağım arkadaşlar bu gidişle. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar öyle bir şey yapmam. Yapmam mı arkadaş? Niye yapayım kardeş? Allah Allah. <laughs> <laughs> Onun gelişi güzel ama güneşine bırakıyorum. Taramalı makinedir yanımda ise ama. Yeni bir güne çıkıyoruz. Onur hangi video? O hangi video? Yine seninle çektiğimiz video ama hangisi? Hangisi? Lan hangisi?
He?
Hangi video?
Driving Simulator.
Hala mı?
Evet.
Ha, arkadaşlar değiştirmemiş okey. Sürekli driving'e koyacağız. <laughs>
Tüm videoları izlersen tüm videoları mı koyacaksın?
Ha? O kadar da değil yani.
Tüm videoları izlersen.
Bir oynatma listesi yapabilirim diyeceğim de yapmam. Taramalı makinedir yanımda. Ya da arkadaşlar. Bugatti mi? Ha? Arkadaşlar bu arada gerçek Bugatti değil. Yani şey oyundadı ama almayacağız.
Peki bir dakika videoyu durdursana, sana bir şey demem lazım.
Dur bir dakika bekle. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar yine bir tane Driving Simulator videosu geliyor. Beklemede kalın.
Ama 5-6 gün sonra ben yeni bilgisayar alınca tabii. Ben niye reklamını yaptım şimdi? Reklam açık mı lan?
Hayır.
Dursana ben de. Tavam var. Tava al.
Tava yok.
Şeyini kolluyor. Ne harbiden doğru. Sis bombasıyla kendini gizlesene. Bir de otur. Otur. Kendine at kendine. Oraya at be. Sis bombası nereye girer? Aha. Otur şimdi.
Öf. Çok iyi be.
Oturma.
Arkadaşlar buradan çok iyi bir görüntü çıktı.
Ben ekranda. Başlık yapsana.
Evet arkadaşlar şöyle bir tane ekran görüntüsü alacağım.
Kör oldum diye başlık koysana. PUBG'de kör oldum.
Öf. Dürbün mü varmış?
Devam.
Ben bu dürbünü şeye takacağım.
Onu at, onu at. Onu da at. Onu da at. Peki senin ne gereksiz eşyaların var? En sevdiğin silah tak onu.
Bakalım.
Takılmıyormuş. Şuna takılıyormuş.
Ben oyunumu oynayacağım. Ben de Driving.
Ne oyunu? Arkadaşlar beklemede kalın. Geliyor. Yarın.
Yarın değil.
Yarın.
Bilgisayar aldıktan sonra.
Hayır.
Peki ya hadi.
Bilgisayar alacağım belli de. Ne zaman alacağım belli değil.
Siz kaç ne zaman alacaksınız?
Tesla. Hepsi yalan oldu. <laughs> Uf. Onu bugün çekeceğiz, ben bilmem. Arkadaşlar Driving Simulator istiyor. Yorumlarda hep görüyorum. Driving Simulator diye.
Kesinlikle.
Evet, yalan değil.
Ben kesinlikle dedim.
Arkadaşlar onu kesinlikle derse inanmayın. Hiç kimse inanmasın. Hiç kimse. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Azıcık çok uzun sürecek. Durdurup yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, kör oldum, kör oldum. Arkadaşlar bu arada bu videoya, evet bu videoya tam
5 like gelirse Driving Simulator.
arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse, yok 2 like gelirse Onur'un telefon numarası ve benim ya da benim telefon numaramı vereceğim.
Lan burada 100.000 abone diyorum. Burada 2 like diyorum.
Ne yapak kardeş, gelmiyor.
Hat değiştirme vakti harbiden geldi.
Zaten ben değiştireceğim ki. <laughs> Boşa. Şaka şaka. Ben gerçekten vereceğim. Ama Onur'unkini vermeyeceğim.
Tamam. Yapmam lazım olacak. Şunlar aramalarımı kapattım. Zaten ben kayıt etmediğim kişileri hiç açmam.
Arkadaşlar durduracağım videoyu çünkü çok uzun sürecek video. Evet arkadaşlar, hemen 5 kişi kalınca geliyorum. Arkadaşlar videoyu yeniden açtım. Motor buldum. Yeniden durduruyorum.
Araba bulmak için miydi?
Bunu söylemek için de.
Araba bulmak için miydi?
Arkadaşlar adamı öldürdüm.
Evet şimdi.
Evet arkadaşlar yeniden durduruyorum ya da loot yapayım. Yok. Loot mu deniyordu bilmiyorum.
Oha benim 72K ne ara oldu lan?
Şunu Scarlet ile değiştireceğim ya.
Kar.
Okey. Yok ya, ben şu silahla devam et. MP45. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 5 kişi kalınca yeniden başlatacağım. Arkadaşlar drop düşüyor. Drop'a bas. Bas drop'a.
Arkadaşlar drop'ta görüşürüz. Arkadaşlar drop. Drop. Uf uf uf.
Önce biz bir şey oynamaya başlayabiliriz. Şey.
Şey adını vermeyelim.
Hikaye. Aynen hikaye oyunu anladın?
Hı hı. İsim vermeyelim.
Zaten başlar yazarım. Ondan sonra neydi? Şunu oynayak bak sana göstereyim. Şu da izlenir bence.
Bu ne?
Şu.
Hı, okey.
Bir de yok o olmaz ya.
Şey şunu da. Bunu. Aa.
Şey bak. Şu olur mu lan? Ya da şu.
Hayır. Ya bak daha yeni 3 tane. Dur arkadaşlar hemen geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar arabanın içinde kaç kişiyi aldım? Öf. Çantada yer yok. 8x'i bırak ya. Şunu bırak. Şunu bırak. Başka da bırakacak şey yok. Burada da bir tane spanın vardı. 4x. 4x alsana.
Başaramadık abi.
2x'i bırak ya.
Çantam dolu oğlum.
Çantamda şu 4x'i de. Yok 4x al. Kanka 4x al.
Şunu kullanmıyorsun. X işareti var bak.
Ya bir dakika hangisi?
O değil, aşağı in bak.
Oha. 4x al kardeş.
Ulan minigun var orada, onu alsana. Hayırlı uğurlu olsun sana minigun'ın.
Hayır minigun zaten benimdi.
Oğlum o çok iyi.
Zaten minigun benimdi.
Onları da
Yanlışlıkla bıraktım.
onu da at. Minigun mermilerini al. Elle alıyorsun onları. Çantanda yer kalmadı.
2x'i at.
Dur dur, mermi zaten değişiyor. Mermi değiştikten sonra geri alacaksın onları.
Okey. Dur lan 3x'i bırak. Şunu bırak. 3x'i bırak. Şunu al.
Mermi değişebilir mi karakterin acaba?
Bir dakika.
Ege.
Heh.
Çantanda yer yok da bu bir merminin değişsin.
Ben ne mermisini?
Ondan sonra istediğin her şeyi alabilirsin. Bir dur. Çantandaki yere bak şimdi. Gördün mü, açıldı mermi değişince. Öyle yap. Sende de ne susturucu her şey var.
Başka ne açayım? Ne atayım başka? Yakıt bidonunu alacağım. Geliyorum.
Adam var. Araba patlayacak. Kaç kaç kaç.
O piç nerede? Piç temiz.
Solda, sola dön, sola dön, sola dön.
Hani?
Sağ sağ sağ. Sol sol yani. Ya arkanda, tam arkanda.
Hani? Arkadaşlar öldük ya.
Bir düşünsene hileymiş. 1500 metreden vurmuş.
Bilemeyiz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.
Bay bay.
Bye bye.